Hello! Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni bir videodan merhaba. <laughs> Cümleyi nasıl kuracağımı, devam ettireceğimi bilemedim. Her neyse. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Şule Erem. Gayet güzel vloglar çekiyoruz. Bir sürü video yayınlıyoruz. İzleyin, beğenin, yorum yapın, abone olun diyoruz. Ve videoyu başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, en son biliyorsunuz ki tatil hazırlığı yapıyorduk. Adana'ya gidiyordum derken artık İstanbul'a döndüm. Adana'da herhangi bir video çekemedim. Çünkü çekebilecek hiçbir alanım yoktu. Aile ziyaretlerinden, ondan bundan hiçbir şeye vakit bulamadık arkadaşlar. Bu arada şuradaki süpürge için kusura <laughs> bakmayın. Şimdi biliyorsunuz ki sağlıklı yaşam challenge'ımızda çok güzel şeyler yapıyorduk arkadaşlar. Bu videoyu da biraz ona bağlı yapacağım. Arkadaşlar <laughs> bir hafta, bakın 5 günlüğüne Adana'ya gittim. Yediğim şeyin haddi hesabı yok. Çok affedersiniz. Kebabın dibine vurduk. Yani zaten 2 kilo alıp geldim. Öyle söyleyeyim. Bir de benim kayınvalidem sağ olsun yedirmeyi çok seviyor. Artık en son gün nasıl olduk biliyor musunuz? Yani ben dedim ki yani Ahmet dedim ben kesinlikle çatlıyorum. Çatlama moduna geçiyorum. Çok fazla kebap yedik. İçli köfte, kebap, döner. Yani var ya size anlatamam. Ekmeğin dibine vurduk, yemeğin dibine vurduk. Allah kahretmesin. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çok güzeldi ama gerçekten bana ağır yemek rahatsızlık veriyor. Yani çok rahatsızlık verdi yani bana. Artık son gün yani anlatamam, aşırı rahatsız oldum. O yüzden yani sağlıklı <laughs> yaşam gitti bir haftalığına. Şimdi de ne yapacağız? Onu anlatacağım size. Artık klasik vloglara devam etmeyi planlıyorum. Sağlıklı yaşam serisini de zaten bunların içine dahil edeceğim. Çünkü yani tekrardan bir şeye geçiş yapıyorum yani. Hani bir düzene oturtacağım kendimi. Bir sürü planlarım var. Biraz da dertle yanabilirim size bu aralar. Canım aslında inanılmaz sıkkın. Bu son bir, bir buçuk haftadan beri bazı dengesiz insanlarla uğraşmaktan çok sıkıldım. Psikolojik olarak çok down ettiler beni ve sinirlerim çok fazla bozuldu.
Yani artık gerçekten yani insanlar başkalarıyla uğraşmayı bırakıp kendi hayatlarına baksalar diyorum ama ben şunu anladım ki insanların derdi yok arkadaşlar. Vallahi billahi yani hani gerçekten dertleri yok. Allah daha fazla dert vermesin, ne diyeyim yani. Dertleri olsa ne olurlar acaba? Hiçbir fikrim yok. Ama dertsiz insanların ağızları çok çok açık, çok fazla konuşuyorlar arkadaşlar. Yersiz konuşuyorlar. Kıskançlıkları diz boyu. Ne diyeyim yani, hiçbir şey diyemiyorum. Artık sinirlerimi böyle alt üst eden çok fazla durum oldu. Hangi birini anlatsam, yani anlatsam burada 4 saat video çekerim yani. O kadar sinirlerim bozuldu. Her neyse. Neyse arkadaşlar, yedik içtik, eğlendik, özümüze döndük. Ne yapacağız? Ben bu hafta açıkçası söylemek gerekirse biraz diyet yapacağım. Yani detoks gibi bir şey yapacağım. Nedir? Yani salata, işte çiğ sebze, protein, işte yani et, tavuk yiyebilirim tabii ki de. Ama biraz yoğurt yiyeceğim. Yani bu hafta full böyle yoğurt yersem kendime gelirim. O vücudumdaki ödem de atılır diye düşünüyorum. Şimdi hazır aklıma gelmişken şunları da takayım. Şimdi arkadaşlar size iki tane kolye göstereceğim. Şöyle bir tanesi tavşanlı, bir tanesi köpekli. Instagram'da bu kolyelerimi çok fazla soruyorlar. Arkadaşlar ben Kukla Accessorize'dan aldım bunları. Az önce de Reel çektim arkadaşlar. Instagram'a. Şu yüzümde gözüken makyaj görebiliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Önceki videolarda yani önceki videoları izleyen kişiler mutlaka biliyordur. Ben biliyorsunuz makyaj eğitimine başlayacağım. 28 Kasım'da başlanacak. Şimdi onun için hazırlıklar yapıyorum. Çünkü bazı işte fırça takımları falan almam gerekiyordu. Onların siparişini falan verdim. Bir de ben açıkçası buradan da söyleyeyim, bir iş kurmayı planlıyorum arkadaşlar. Zaten benim makyaja inanılmaz bir ilgim var. Instagram'da zaten makyaj videoları çekiyorum. Yani çok seviyorum ben makyaj yapmayı ki ailede bir düğün olduğu zaman da bana yaptırıyorlar makyajlarını falan. Öyle yani. Şimdi ilginç ilginç şeyler olduğu zaman sizlere çekeceğim. Artık haftalık vlog yayınlarım büyük ihtimalle. Ama arada çıtır makyaj videoları da, cilt bakım videoları da olacak mutlaka. Çünkü aslında cilt bakım ile ilgili bir video çekmek istiyorum.
Kullandığım, memnun kaldığım, memnun kalmadığım ürünlerle ilgili. Sizin de eğer istediğiniz cilt bakım ürünüyle ilgili kafanıza takılan veya da cildinizin ihtiyaçları neyse yorumlarda yazarsanız onlara yönelik de konuşuruz arkadaşlar. Böyle bir video çekmek istiyorum. Onu yapacağım ve esnada da vlog devam edecek. Sağlıklı yaşamda bu vlogların içinde olmaya devam edecek arkadaşlar. Yürüyüş yapacağız. O, bu, şu. Hepsini size zaten olduğunda mutlaka videoyla gösteriyor olacağım. Bugün bilginiz olsun. Bugün de değil, bu hafta full salata ve cacık. <laughs> Yani bayağı bildiğiniz cacık yani. Cacıkla geçiştirmeyi planlıyorum. Yeme konusunda gerçekten bu hafta minimuma indirmek istiyorum. Çünkü haddinden fazla yedim yani. Öküz gibi, tabiri caizse öküz gibi yedim yani. Öyle söyleyeyim. Neyse, şimdilik bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yine görüşeceğiz zaten. Arkadaşlar merhaba, yeni bir günden. Şimdi ben biraz rahatsızlandım. Yani çok affedersiniz, mideyi üşütmüşüm sanırım. Dünden beri bayağı bir rahatsızlık çekiyorum. Karın ağrım falan çok var. Tuvalete çıkıyorum. Anlamadım niye, ne oldu. Acaba diyorum zehirlendim mi? Yoksa yani gerçekten üşüdüm mü emin değilim. Dün Instagram'dan bir tane takipçim sağlıklı yaşama ne oldu, devam ediyor muyuz diye bir şeyler söyledi. Çok mutlu oldum. Size de bahsetmiştim Adana'da çok fazla yemek yediğimden ve bu hafta gerçekten yoğurt detoksu yapıyorum. Yapmaya başladım yani dün akşamda. Bayağı kabaklı yoğurt yaptım. Bir de cacık yaptım. Bunu yedim yani. Açıkçası bu hafta da bu şekilde gitmeyi düşünüyorum. Bir de kinoalı salata yapmıştım. Gün içinde bunlardan acıka acıka yiyorum arkadaşlar. Böyle yemekleri falan göstermek istemiyorum. Ya o durumdan biraz sıkıldım açıkçası. O yüzden anlatacağım. Bir de gün içinde olan olayları da beraber yaşayıp göreceğiz. Bugün Instagram'a reel falan çekeceğim. Hazırlanacağım, dışarıya çıkacağım, yürüyüş yapacağım. Bunlardan haberdar edeceğim zaten sizi. Göstereceğim. Tabii karnımdaki ağrı devam ederse çıkmayı hiç planlamıyorum. Kendimi ilk başta iyileştirmek istiyorum çünkü. Şimdilik bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kahvemi yapacağım. Kahve istiyor canım acayip derecede. Zaten ara ara bilgilendireceğim. Ay yüzüm falan çökmüş vallahi. Kahve, yumurta ve vasa. Aslında korkuyorum arkadaşlar. Biraz karnım ağrımaya başladı. Bunlar çok iyi gelmeyecek karnıma. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Ay sanki ateşim de var ha.
Sanki ateşim de var. Bilmiyorum. Neyse bir bakacağım bakalım ya. Arkadaşlar merhaba. Ben yürüyüşe çıkamadım. Yapmam gereken işleri de yapamadım. Çünkü size de bahsettiğim gibi biraz rahatsızdım ya. Karnım çok ağrıyor. Çok affedersiniz, tuvalete falan çıkıyorum yani. Şimdi bir patates haşladım. Onu yedim. Bilmiyorum ama yani ağrıyı anlayamıyorum. Yani çok garip bir ağrı. Böyle karnın tam alt kısmı. Ya üşüttüm mü acaba? Çok da emin değilim. Ama bugün dışarıya çıkamayacağımı anladım. Normalde markete bile gitmem gerekiyordu ama gidemeyeceğim. Çok güçsüz hissediyorum yani kendimi. Allah'tan midem falan bulanmıyor. O beni daha çok korkutur çünkü. Ama <coughs> karnımda dehşet bir ağrı var. Bir tane et yerim akşam. O birazcık beni belki güçlendirir diye düşünüyorum. Ama bakalım yani nasıl yapacağım bilmiyorum ama bütün gün büyük ihtimalle dinleneceğim. Bugün de yoğurt ve haşlanmış patates tarzı besleneceğim arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Yani acayip kopuk bir vlog çekiyorum. Saçma oluyor biliyorum, farkındayım. Ama bu şekilde olmak zorunda kaldı. Çünkü ben gerçekten 2 gündür bayağı rahatsızım yani. O yüzden çok kopuk kopuk çekmek zorunda kaldım. Bir türlü adapte olamadım ama size de yani özellikle pazar gününe de bir video yetiştirmek istiyorum. Bir şey gelmiş, bir dakika. <clears throat> Bu arada çok büyük şeylere adım attım. İnşallah üstesinden geleceğim. Bunlardan da bahsedeceğim size. Ama nasıl yetiştireceğim hiçbir fikrim yok. Yani iki tane ajansla bir anlaşmam var. Bunlarla bu anlaşmalar bir marka falan değil bu arada. Ama anlaşmanın bir tanesi TikTok içerisinde olan bir anlaşma. TikTok'ta daha çok aktif olmam gerekiyor. Bir planlama yapmam gerekiyor ve bu planlamanın üzerine uygulamayı düzenli şekilde her gün yapmam gerekiyor. Çünkü yoksa yani hayatta yetiştiremem ve başarısız olmak istemiyorum. Planlama defterimi çıkarttım ben. Kasım ayını dün biriydi, bugün ikisi.
Arkadaşlar lütfen bana kızmayın. Açmayı unuttum. Kamerayı açmayı unuttum. Çünkü sabahtan beri iş yapıyorum sosyal medyaya. Çok yoruldum. Bayağı yoruldum. Ve şimdi çıkıp markete alışveriş yapacağım. Ne yedim bugün? Bugün ben yumurta yedim arkadaşlar. Karın ağrım bugün yok gibi görünüyor. İnşallah bu şekilde devam eder. Fakat baş ağrım başladı şimdi de. O da şeyden dolayı, yorgunluktan dolayı büyük ihtimalle. Şimdi dışarıya çıkacağım. Market alışverişi yapmam lazım. Akşam yemeği hazırlamam lazım. Planlamalarımın hepsini yaptım. Saat 5'te de bir yayın açmam gerekecek benim. Bir işbirliğiyle ilgili. Onu yapacağım. Da bugün böyle bir makyaj yaptım. Tabii sabahtan beri saatler geçtiği için makyaj kendini bitirdi. <laughs> Yürüyüş yapmak istiyordum. Kombin Reels'ını da çektim. Yürüyüş ve market işim kaldı ve kitap okumak demişim. Biraz da şimdi yolda giderken biraz da müzik dinler. Kafamızı rahat ettiririz. Ah, başım çok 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 ağrıdı. Bir sürü kargom gelecek. Bir tane kargom geldi. Bütün hepsi bir ikinci sizle beraber açmak istiyorum bu arada. Valla şu montumu giyeceğim. Havanın nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok çünkü. Bakalım yani. Oo, çok feci ağrıyor başım. Aa, en önemli cüzdanımı unutuyordum. Kız! Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben yine dün rahatsızlanmanın bir boyutundaydım. O yüzden devamını getiremedim. Bu ama video haftalık bir vlog olacak. Çünkü <laughs> kopuk kopuk gidiyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Kargolarımız var. Kargolarımızı açacağız. Bir yandan da Instagram'a da çekmem gerekiyor. Başka bir yöne bakarsam şaşırmayın lütfen. Hatta saçma sapan bir şey yaptım. Ödüm patladı. Arkadaşlar unboxing time yapacağız. Çok güzel kargolarımız var. Hadi gelin beraber açalım. Öncelikle bir tane trendyol. Biraz kargoları biriktirmeye çalıştım ben. Çünkü ben ne almışım ya? Aa, oley! Ay var ya, inanılmaz bir kampanyadan yararlandım. Öyle böyle değil. Eminim şu anda da devam ediyordur.
Açamam. Açamıyorum. Arkadaşlar bu markanın ürünleri inanılmaz. Şimdi ben bu aslında göz çevresi olarak ürün aldım. Hangisi? Bakayım, Anti-Age Eye Cream'ini aldım. Juvenile, Juveline. <laughs> Şimdi çok emin değilim bu marka nasıl okunuyor diye. Juveline, Juveline. Emin değilim arkadaşlar ama okunmasını hemen hemen öğreneyim. Hemen öğreneyim yani. Juveni. Evet, tamam. Juveni'ymiş. Bu markanın okunuşu Juveni. Evet, Juveni'nin Anti-Age kremini aldım ben. Fakat yanında bir ürün daha aldığınız zaman 1 TL'ye geliyordu. Ve ben de o yüzden bu kampanyadan yararlandım ve aldım. Çünkü göz çevresinin için muazzam güzel önerileri vardı. Ben de aynı ürünün arkadaşlar yüz için olanını da aldım. Çünkü içinde Matrix D var. Yani Matrix D aslında yaşlanma karşıtı için, yani anti-aging'in top detayıdır, öyle söyleyeyim. Bakalım buradan ne almışız? Hepsiburada olması lazım bu. Hepsi burada. L'Oreal yani. Bu hepinizin de çok çok iyi bildiği concealer'ı. Ay, Infallible concealer'ını aldım. Benimki Pecan 330 arkadaşlar. Bir diğerine geçiyoruz. Bu arada size de göstereyim. Pecan 330 Infallible. Okey dok. Bunu da kenara koyduk. Yine bu kampanyadan yararlandım. Ve cilt bakımıma cilt bakım ürünleri deli gibi ekliyorum. Çünkü arkadaşlar bunların hepsi çok pahalanacak. Ben cildime iyi bakabildiğim kadar bakmak istiyorum. Elimden geldiği kadar bakmak istiyorum. Geçenlerde de çok sık bahsetmiştim. Maruderm'in bence uygun fiyatlı olarak bu son aldıklarım. <laughs> Juveni miydi? Juveni diye okumuştum değil mi? Maruderm, Juveni. Bunlar The Purist, Love It falan. Bunlar gerçekten çok uygun fiyatlı ve çok iyi ürünler. Maruderm'in zaten bende başka bir ürünü daha vardı. Onu da sık sık kullanıyorum. Hyaluronik asit olanını aldım. Bir de Eye Contour Serum'unu aldım arkadaşlar. Bir de çok uzun zamandan beri kullanmak istiyordum. Ginseng serumunu aldım. Yani cilt yenileyici. Bu ürünü denemek istiyorum. O yüzden aldım. Bir diğer kargomuza gelelim.
Pull and Bear. Ben yani bu aralar inanılmaz derecede bir tişört takıntım başladı. Yani tişört, böyle uzun kollu body falan almak istiyorum. Bir tane şöyle bir şey buldum. Bence bu havalar için muazzam. Her şeyin üstüne gidebilir. Spor. Ya ben aşırı spor giyinmek çok seviyorum. Yani casual spor tarzı diyeyim size. Buna bayıldım ya. LA, California yazıyor. Tam bir Amerikan futbol tişörtü. Şöyle. Çok çok hoşuma gitti. Bunları aldım arkadaşlar. Sizin için aşağı açıklamalara bu ürünlerin hepsini linkleyeceğim. Siz de bakmak isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi aldığım ürünler ESO yani. ESO çok heyecanlılar. Bakar mısınız? Instagram'dan, Trendyol'dan, YouTube'dan <laughs> abone olun. Beni takip edin arkadaşlar. Çünkü özellikle TikTok'ta cilt bakım ürünlerinden çok fazla konuşuyoruz. Instagram'dan makyajdan çok konuşuyoruz. Kombin videolarından çok konuşuyoruz. Burada vlog çekiyoruz. Ama TikTok'ta özellikle canlı yayınlara çıkıyorum ben. TikTok kanal ismimi de buraya bir yere yazacağım. Bu arada bu aldığım ürünleri de açıklama kısmında linkine ulaşabilirsiniz. TikTok'ta özellikle cilt bakımı ile ilgili çok fazla öneride bulunuyorum. Çok fazla ürün tavsiye ediyorum. Oraya da beklerim sizi. Şimdi ben bir yayın açacağım arkadaşlar. TikTok'ta. Müsaitseniz gelin buyurun. <laughs> Görüşürüz bir ara. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Biraz kopuk kopuk bir video oldu. İşte alışverişimden bahsettim, bu hafta neler olduğundan bahsettim derken işte rahatsızlık süreciydi falan. Maalesef bu tarz bir vlog oldu. Ama sizi de bu hafta vlogsuz bırakmak istemediğim için elimden geldiği kadar çekim yaptım. Güzel planlarımız var. Bir sonraki videolarda cilt bakımı ve makyaj konuşmayı planlıyorum. Ara ara o çıtır konulardan sizlere vereceğim. Özellikle cilt bakımı, saç bakımı ile ilgili videoları çok beğeneceğinize eminim. Aklımda çok güzel fikirler var. Buraya kadar da beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone ol tuşuna, zile, aynı zamanda da bir beğeni tuşuna basarsanız beni destekleyerek çok mutlu edersiniz. TikTok'tan, Instagram'dan, birçok yerden beni takip ederek desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Oralarda güzel şeyler yapıyoruz. Sizler için fikir oluşturabilecek şeyler deniyorum ve anlatıyorum, uyguluyorum. Bunlar güzel paylaşımlar olduğu için yapıyorum. Yapmak istediğim için yapıyorum. O yüzden beni her yerden takip ederseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda buluşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum kocaman. Hoşçakalın.